Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni Mythic Forge silah desenleri neler belli oldu mu bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda hesabımda gün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Zil tüparkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Yeni güncelleme ile birlikte Mythic Forge'de yeni eşyalar eklenecek. Set ve silah olmak üzere. İzleyicilerimin sıkça sorduğu sorulara da cevap vermek istiyorum. Mythic Forge şu an için kalıcı bir etkinlik, süreli değil. Etkinliğin süreli olabilmesi için bir tarihin olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere bakın burada bir tarih yok. Bir diğer örnek, bakın bu etkinlik başlangıç ve bitiş tarihi var. Mythic Forge'un yok. Onun için şu an için kalıcı bir etkinlik. Yeni eşyalar eklendiğinde eski eşyalar silinmiyor, gitmiyor, kaybolmuyor. Ya da destansı ambleminiz ya da amblem parçacıklarınız yok olmuyor, silinmiyor. İçiniz rahat olsun. Bu arada güncel olarak Mythic Forge destansı amblemi nasıl kazanılır, kasılır, biriktirilir bunu da paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Önceden Mythic Forge setleri belliydi. Gelin öncelikle bir setlere göz atalım.
3 set gelecek. Maskeli medium. 3 parçadan oluşuyor. Şapka, yüzündeki maske ve set. Bu set kendiliğinden emojili bir set. Bir diğer set Tayf seti. Bu da iki parçadan oluşuyor. Yüzündeki maske ve set. İlkel set. Bu da iki parçadan oluşuyor. Kafasındaki başlık ve set. 3 setten bir tanesinin böyle kendiliğinden emojisi bulunuyor. Mythic Forge set içeriği bu şekilde. Bu arada maskeli medium kaskı gelecek mi diye soranlar var. Yüksek ihtimalle gelir. Neden derseniz buz seti geldiğinde buz kaskı ile birlikte geldi ve buz kaskı beta'da gözükmüyordu. Şimdi maskeli medium kaskı gözükmüyor ancak setle birlikte yüksek ihtimalle gelecektir. Bu arada Mythic Forge ne zaman yenileniyor diye soranlar olacaktır elbet. 10 Eylül'de yeni Mythic Forge oyuna eklenecek. Çünkü 11'de güncelleme geliyor. Belli olan silahlardan bir tanesi sevimli yaramaz Vektör. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde. Bir diğer belli olan silah Katil Balkabağı Groza. Diyemiyorum bunu ben ya. Anlayın işte. Katil Balkabağı Groza. Tamam, düzelttim. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüş. Bu silahın ismi bana sıkıntı yaratıyor. <laughs> Bir türlü okuyamıyorum. Bir diğer belli olan silah ise Karga VSS. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüş bu şekilde. Totalde 3 silaha desen geliyor. Vektör VSS Groza. Sizce setler ve silahlar nasıl? Yorumlar kısmında buluşalım. Şimdi hesabımda gün ilklerini açalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Bu arada haberde olmasa arkadaşlar size videoyu göndermeyi unutmayın. Hadi bismillah.
Yüzük severiz. Bu ne? Oo, onu açarız. Jeton attı, gördüm oradan. Bu tarz çarklarda da zaten neyin gelip gelmediğini buradan anlıyorsunuz. Direkt üstte bir şey geldiyse jeton ya da mücevher hemen atıyor. Gladia'ya bakalım. 40 yapayım da şu sarı taşı alayım. Jeton atmadı. Boyaya da parçacık geliyor. Eşya verse değişik böyle şırırt diye. Aa, şırırt etmeden eşya attı. Rüzgar asası levye. Sevindim. De geçen eşya attığında böyle daha çok animasyon gelmişti. Animasyonu mu düşürdüler? Garip. Anime gelmiş. Bak bunu görmemiştim. Dün günlüklerini açmamıştım. Onun için dikkat etmemişim. Bunu çok seviyorum. Kırmızı kristal severiz. Artık kristalleri biriktirebiliyorum. Popülerlik almaya eskisi gibi kullanmıyorum. Boya da severiz. Sevdiğim iki çark var. Biri bu, biri bu. Umarım güzel şeyler çıkartabilirim günlük yine. En nefret ettiğim geldi. Bir şey vermeyecektim. Niye biz kupon aldık? Daha ben hala oradayım. Kötü de olsa bir saç ya da bir başlık bir şey atmalıydı. Burada inatla günün ilkini arabaya alacağıma inanıyorum. Jetonla almayacağım. Şimdi geldik özel sandığa. Haydi bismillah. Gümüş attı. Bu hafta yüksek ihtimalle premium sandığın da yükseltilebilir silahı belli olur. Belli olduğunda paylaşırım. Şimdi bir de popülerlik savaşına bakalım. Durumumuz nasıl? Popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şöyle bakalım. Asterdi, Ömer, Amiko, Muhterem Burdur, Kaan, İklima, Ottoman, Gürbüz, Victus, Royd, Cruel, Grant, Eagle Clash ve Alvestia. Bir de durumumuza bakalım. Şu an için öndeyim ama bunlarda bir pusacak gibi bir hissiyat var içimde. Takımıma bakayım. Takımı zaten ben destekliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Bunları ben ayarlayacağım. Önemli olan benim popülerlik almam. Çünkü benim takım pek aktif değil oyunda. Bir de ödüller kısmına bakalım.
PK5 olabilmemiz için 24 puana ihtiyacımız var. Bakalım tahmini puana. 15 puan. Yani benim en az 24 puan alabilmem lazım ki diğer PK'ya geçebileyim. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.